Çok sıcak. Kırmızı ışığı güneşte bekleyemiyorum. otuz dereceye geçti hava birdenbire. Hastanede üşüyorduk. Burası çok sıcak. Çimkent. I am taking you. <laughs> But I am not here today. That day.
Не тревожь, умоляю, золотые сны.
Şehir merkezinde bir Kazak büyüğünün heykeli. Kazak büyükleri, dövizciler hepsi bir yere toplanmış. Bazen arıyorsun bulamıyorsun. Hepsi burada. Ben Kazakistan'a geldiğimde dolar kuru beş yüz on sekizdi. beş yüz on dörde düştü. İstanbul Kafe Restoran. Nikolas Katedrali'ne giderken orada katedral. Böyle önüme küçük mescit çıktı. Haritada da görmüşsünüz zaten. Burada da bir görüntü alayım. İmam-ı Azam Mescidi. Evet. Güzel kokuyor. Mescit. Mescidin bu bölümü de var. Cuma namazları için. Burada Allah'ın doksan dokuz ismi var.
Burada Elif, B, Kur'an-ı Kerim öğrenilmesi için böyle bir duvar. Kilisenin olduğu caddenin, caddenin ismini de Türkistan koymuşlar. Manidar yani. Bu cadde isimleri şeyden sonra, Sovyetler dağıldıktan sonra değişmiş yani. Burası yani Türkistan Caddesi değildi. Bağımsızlıktan sonra Türkistan Caddesi oldu. Aşağıda gördüğümüz hem Almatı'da hem de Kırgızistan'da yine bin dokuz yüzlerin başında gördüğümüz kiliseler tahtadan yapılmış kiliselerdi. Bu da aynı tarihlerde ama bu, bu küçük e, tuğlalardan yapılan kiliselerin güzel bir örneği imiş. Onun için görmeye geldim. Ortodoks kiliseler de hakikaten bir başka güzel oluyor yani. Bu işte Aziz Nikolas artık. Bu kilisenin atfedildiği şahıs. Ama güzel değil mi? Güzel. Kapı açılmıyor. Aziz Nikolas Kutsal Su. Ah. Bu da iki bin yirmi beş takvimi. Bu da Rus Başpiskoposu. Rahibe vardı, içeri girdi. İzin istedim, tamam dedi. Gerçekten Ortodoks kiliseleri başka oluyor. Çok güzel.
Sorry. Yasak mı?
Для чего снимаете?
Turist.
Ну.
Problem. Yasak. İnanç, iman gerçekten acayip bir şey. Ee, Rahibe abla e, bana izin verdi sanıyordum ben. Halbuki hayır, çekme demiş bana. İkona falan bir şeydi. İkonaları çekmek günah mı? Öyle bir şey dedi sanırım. Ben de kapattım. Nur yüzlü bir Rahibe ablamızdı gerçekten. Ama rica ettim, fotoğrafımı çekti ama. <laughs> Sonra yine anlaştık, gülüştük. Rica ettim. O mumları yakıyordu. Tüm kilisedeki mumları yakıyordu. Herhalde yakında bir ayin falan mı var? Bunlar çok. Rusların ayini çok yani, Ortodoks Rusların. Ben şeyde görmüştüm. Ee, Moskova'da falan işte. Çok ayinleri var bunların ya bir gün içinde falan. Tüm mumları yakıyordu. Telefonda biraz mum yapmış. Mum yağı. Yağlamış yani, <laughs> telefonda sildim. Ama fotoğrafımı çekti. Bana sevimli dakikalar yaşadık. <laughs> Evet, kiliseden ayrılıyorum. Çimkent sokaklarını aşındırıyoruz. Kilise ve mescit biraz şehrin dışında. Bugün de biraz yürümek istedim. Dün Türkistan'dan geldiğim için çok yorgunmuş, yorgundum. Çok dışarı çıkmadım. Bugün biraz yürüyeyim dedim. Hava sıcak olmasa sorun yok ama çok sıcak. Arabistan gibi. Bak bana otuz küsur var sıcaklık. Göreceğiz. Burada böyle parklarda müzik çalıyor. Böyle bir şey var yani. Rusya'da da vardı ya. Müzik çalıyor. Burada böyle müzik notası var. Böyle yine müzik notası üstünde böyle şahısların isimleri. Herhalde Kazak sanatçılar galiba. Ya şimdi bu Kiril alfabesi her seferinde kapat, Google'dan oku falan yorucu oluyor zamanla. Yani burada bir şahıs varmış. Burada bir şahıs var. Ya işte anlaşılmıyor yani. O şey ama kim o? Şey, o şey.
Şemşi. Şamşa. Şumşu mu? Öyle bir şey ya. <laughs> Çimkent'te böyle Kore yemekleri yiyorsunuz. Bu mesela bir örneği. Happy Korea diye bir yer var. Mesela başka çeşitler de var da. Böyle Kore yemekleri, Kore yemekleri satılıyor. Ondan sonra şöyle hazır noodle'lar var. Çeşitleri var işte. yetmiş lira, seksen lira. Bunu alıyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Burada üstüne sıcak su ekliyorlar. on dakika bekliyorsunuz. Ondan sonra <laughs> ondan sonra hazır. Ben de şimdi bunlardan aldım iki tane ama burada yemeyeceğim. Hostelde yiyeceğim bunları. Teşekkürler. <laughs> Starbucks var. Koton var. Collins. Güzel. Bershka'da yüzde elli indirim var diyor. Fiyatlara bakalım. bin beş yüz lira. Bu gömlek bin beş yüz lira. Ee, yirmi beş yirmi altı euro diyor. Bu da bin üç yüz lira falan işte. Ha, Türkiye ile aynı. Kot pantolon. Ha, buna fiyat on beş bin tengeye düşmüş. yedi yüz elli, bin yüz, bin iki yüz lira falan. Kot pantolon.
sekiz yüz lira şu şort. Hadi bir de bunun fiyatına bakalım. sekiz yüz lira. Hadi bir de son şunun fiyatına bakalım. Fiyat var mı? Var. Hmm, bin lira. Fiyatlar yüksek. Nike fiyatlara bakalım. Son model yüz beş bin tenge. Hmm, yedi bin sekiz yüz lira falan. Evet, markalar var, büyük markalar var. Hoş bir A V M. Güzel. I S U iki illaki olur. Samsung. Her şey var. Böyle yerel bir marka. Ne var onda? Balık ürünleri yüz altmış lira o sol üstteki. Evet, gayet fiyatlar makul. Ve burada çorbamsı şeyler var. Onlar da işte bakıyorum yüz elli, iki yüz lira arası. Pizzalara bakalım. En pahalısı pizzaların bakıyorum iki yüz yirmi lira. En pahalı pizza. Burada ne varmış? Burada yine makarnalı böyle tavuklu, makarnalı tavuklar var. Orada da en yüksek fiyat yüz elli beş lira. Bunlar neymiş? Bunlar aparatifler. Evet. Bakın seksen lira. doksan lira. En fazla ne var? O sağ sol üstteki ee, yüz altmış lira falan. Burası da yemek katı. Evet, burada Pizza ve Sushi diye bir dükkan var. Burada da neymiş? Sushi'ler en iki yüz lira. En pahalısı iki yüz lira sushi'lerin şöyle. Şu gördüğünüz iki yüz lira. Bu kavşakta üç tane A V M birden var. Burada bir A V M var. Burada bir tane A V M var Bereke diye. Bir de en büyük A V M var burada. Mega Planet diye.
Çimkent Havaalanı'ndayım. yirmi beş günlük Kırgızistan, Kazakistan gezimiz burada sonlanıyor. Buradan İstanbul'a uçuyoruz. Çok küçük bir havaalanı. İşte hepsi bu kadar havaalanının.